Selamlar arkadaşlar. Bugün Türkiye'deki kitapların Almanya Amazon'daki satış fiyatlarına bakacağız. Kitapları karşılaştıracağımız için soldaki menüden kitap yurdunu, kitap seçi ve kırtasiye dünyasını işaretliyorum. Sağdansa Amazon DE'yi yani Amazon Almanya'yı işaretliyorum. Şimdi bu arkadaşlar kitaplar özellikle oldukça fazla sayıda eşleşmeye sahip olduğunu göreceksiniz kitapların. Zaten Amazon bildiğiniz gibi aslında ilk etapta sadece kitapların satıldığı bir platformdu. Tabii ki 2021'de çok değişti. Şimdi baktığımızda birçok eşleşme olduğunu görüyoruz. Ben hep söylediğim gibi buradaki karlılığı %2000 ile, karlılık diyorum kusura bakmayın, fiyat farkını %2000 ile sınırlıyorduk. Bu sınırı kaldıracağım bu modül için çünkü bu modülde genellikle barkodlarda yanlış eşleşme olmuyor. Ama gene de olabilir. Ne olabilir? Kitap yurdu girmiştir, yanlış koymuştur ürünün barkodunu. Amazon'da yanlış bir şeyle eşleşir. Fakat gördüğünüz gibi ürünlerin çoğu burada doğru eşleşmiş şekilde. Ama tabii ki bir ürünün sadece eşleşmesi çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bu ürünün bir de satışının olması gerekli. Ha şöyle olabilir. Fiyat farkı çok yüksek olduğu için zaten bu kitaba, bu listeye teklif verilebilir. Yani şöyle bakalım. İşte 11. sınıf fen matematik seti Amazon'da. Ama şimdi şunu da düşünmek lazım. Amazon'da, Amazon Almanya'da herhangi birisi gidip 11. sınıf fen lisesi matematik setini alır mı? Muhtemelen almaz. Yani çok niş bir durum. İşte Amazon Almanya'ya bir öğrenci tatile gidecek de orada matematik setine ihtiyacı olacak ya da bir Alman öğrenci mi öğrenci? Yani çok satmaz gibi geliyor bana bu ürün. Peki ne yapacağız o zaman? Binlerce burada sonuç var. Şimdi burada bir şuradan yöntemi size göstereyim. Şu üründe örneğin teklif sayısı biraz yüksek. Yani birden fazla satıcı var. Bu biraz daha talep gören bir ürün olduğu anlamına gelebilir. Fedakar Annem de mesela işte şunda da teklif sayısı yüksek. Ama daha da aslında bunu iyi analiz edebileceğiniz nokta bu üründe bir BSR olup olmaması. Çünkü BSR ne demek arkadaşlar? BSR ürünün bu kategorideki sıralamasını gösteriyor. Ve bir ürünün BSR almış olması için daha önce en azından bir satış yapmış olması gerekli. Yani ben şimdi çok basitçe şöyle söyleyeyim. Hatta bakın şu da aynı şekilde. Bir BSR girersem eğer buraya, hani şunu dersem minimum bana şu BSR'ı getir dersem o zaman ne olacak? Aslında Amazon bana daha önce satış yapmış olan ürünleri burada gösterecek. Amazon değil ne satılır gösterecek. Şimdi burada mesela karşımıza bazı sonuçlar çıktı. Ne var? Kitap yurdu, çizgili okuma kitaplarım, dik yazı, AMZ çizgili diye bir başlık gelmiş burada. Bakalım doğru mu, yanlış mı, nasıl bir şey karşımıza çıkacak? Şimdi gerçekten bunun fiyatı burada 3.60 TL. Bu arada ne satılırın arkadaşlar retail arbitraj özelliğine sahipseniz direkt olarak şu soldan karşılaştırmayı da görebilirsiniz. Bakın şurada zaten gösteriyor. Buradan da listeyi açabilirsiniz yani. Aynı zamanda İspanya'da da buldu aynı ürünü. Şöyle şuna tıklayalım.
Bakın bu bir tane rating almış. Zaten bunun bir tane satış BSR'ı da var. En azından bir tane satış yaptığını da biliyoruz. Şu satıcılar bunu satıyor Amazon'da. Türkiye'den ucuza PTT Posta ile yavaş ucuz. Bakın Türkiye'den satanlar var. Zaten görüyorsunuz. Şimdi siz burada ürünün karlılığına bakarak, fiyat farkına bakarak, yani bu kişi bunu PTT ile ucuza satıyorsa muhtemelen zarar etmeden satıyordur. Bu arada bakın şöyle şeyler de var. 2.70'e 5.90 shipping var. 4.82'ye 5.30 shipping var. 11.39'a 3 euro shipping var. Gördüğünüz gibi bunlar aslında bu ürüne teklif veren diğer satıcılar. Tabii böyle şimdi binlerce ürün var. Siz burada isterseniz aslında rekabet olmasın diyorsanız bakın burada 4 tane var. Bir tane burada teklif verenlere de yönelebilirsiniz. Yani bunda mesela bir kişi satıyor bunu. Bakalım sorularla Osmanlı İmparatorluğu, sorularla Osmanlı İmparatorluğu. Gördüğünüz gibi İstanbul Books tarafından satılıyor. 6 ile 10 gün içerisinde gönderiliyor. Muhtemelen Türkiye'den gönderiliyor olma ihtimali yüksek. Ve 7 euro shipping ücreti alıyor. Yani 18.80 burada bir fiyat var gördüğünüz gibi. Bunun Türkiye'deki fiyatına baktığınızda 7.70 olduğunu görüyorsunuz kitap yurdundaki fiyatının. Daha da aslında siz burada detay aramalar yapmak isterseniz şöyle şeyler de yapabilirsiniz. Gelirsiniz buradan dersiniz ki teklif sayısını burada bana limitle. Yani mesela burada maksimum teklif sayısı 1 olsun. Ben hiç diğerleriyle rekabet olmadan satış yapmak istiyorum. O zaman buna bastığınızda ne olacak? Yani rekabet diğer gene en azından bir kişi olacak ama 4 kişi olmayacak örneğin. O zaman burada bana çıkan sonuçlarda bakın teklif sayısı 1 olanlar gösterecek. Hatta mesela şurada diyor ki yine kontrol edelim. Şu üründe teklif yok diyor Amazon'da. Yani şu anda bu ürünün bir satıcısı da yok diyor. Currently unavailable. Gördüğünüz gibi burada bir teklif yok. Bu ürünün BSR'ı da var. Çok geride BSR'ı. Yani çok ya bir tane satış olmuştur ya da çok uzun süre önce olmuştur. Fakat burada baktığınızda hani böyle aslında teklifi sıfır olan ürünleri de burada araştırabilirsiniz. Bakalım ilk defa ben de bu aramayı yapıyorum. Teklifi sıfır. Şu anda hiç teklifi olmayan ürünleri araştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu ürünlerde BSR olmasına rağmen, daha önceden bu ürünlerde satış olmuş olmasına rağmen teklif olmadığını görüyorsunuz. Yani bir yandan bunda teklif yok ama bir yandan bunu şeyde buluyor. Türkiye'deki bu işaretlediğimiz web sitelerinde buluyor gördüğünüz gibi. Buradaki fiyatlarda arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela kitap yurdu şu üründe bakalım 9.98 demişiz. Biz bunları 3-4 günde bir güncelliyoruz gördüğünüz gibi. Ama şöyle bir şey olabilir. Biz güncelleriz, o 4 gün içerisinde fiyat azalır ya da artar. Yani çok sık olan bir durum değil. Fakat gene de arada bir muhtemelen binlerce, on binlerce ürün içinde mutlaka başınıza gelecektir.
Bu şekilde arkadaşlar aslında hiç şu anda Amazon'da rekabeti olmayan ürünleri dahi bulabilirsiniz. Ve şöyle tabii bu ürünleri bulduğunuz zaman buradaki kar marjını, fiyat farkını siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Çünkü rekabetiniz yok. Tabii ki ama fiyat farkını çok yüksek tutarsanız ürün çok daha az satılacaktır. Daha önce de satılmış ama baktığınızda burada. Yani biz şu an onu yakaladığımızda fiyatını burada 68 TL'ymiş bunun teklifi, son verilen teklif ve işte %1000 fiyat farkıyla satılıyormuş bu. %1059 fiyat farkıyla satılıyormuş. Artık ya satıldı bitti ürün ya bir şekilde teklifi kapandı ama şu anda gerçeği arayan adam Alman doktor artık Amazon'da birisi tarafından satılmıyor. Bu şu manaya gelebilir. Demek ki bu karlılıktan siz bunu buraya koyduğunuzda, bu fiyattan bunu buraya koyduğunuzda bu ürünün satılma ihtimali var. Yani dediğim gibi ya başka bir platformda sattı ürünü bu kişi ya bir şekilde satışı bıraktı ama Amazon'da şu anda teklif bulunmuyor bu üründe. Bu şekilde arkadaşlar değişik şekillerde inceleme yapabilirsiniz. Ben daha rekabetçi olacağım diyorsanız o zaman BSR'ı burada düşürürsünüz. Dersiniz ki bana işte ilk 10.000'deki ürünleri getir ama 10.000 çok iddialı olur kitap kategorisinde. Bakarsınız tabii ki bu sadece Amazon Almanya ile sınırlı değil. İtalya'da nasıl, Fransa'da nasıl, İspanya'da nasıl, farklı ülkelerde de buna bakabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar aslında Türkiye'de zaten kitap satan gördüğünüz gibi İstanbul Bookstore muydu? İlk başta çıkmıştı sanırım bir satıcı arkadaşımız. Onun gibi birçok satan kişi var. Tek zaten göreceksiniz. Yani Türkiye'den gönderim epey var. Zaten bunlar Türk kitapları çoğunlukla. Yani Türkçe kitaplar. Bu arada yabancı kitaplarla karşılaştığını da göreceksiniz. Sadece Türkçe kitaplar değil. Bu şekilde siz de Amazon'da fiyat farkı yüksek olan kitapları nesatılır.com'la analiz edebilirsiniz. Retail arbitraj arkadaşlar bu tarafı, arbitraj tarafı daha doğrusu. Bu retail arbitraj artık bize böyle geçti ama şu anda aslında baktığınız şey online arbitraj. Online olarak alıp satıyorsunuz. Arbitraj tarafı ne satılırda ücretli bir özellik arkadaşlar. Biz burayı sürekli aslında geliştiriyoruz. Bazı arkadaşlarımızdan istekler geliyor. Dediğim gibi Boyner'i ve D&R'ı ekledik mesela gelen isteklerden ama kimi web sitelerini yapamıyoruz. Örneğin IKEA'yı eşleştiremiyoruz. Fakat gene daha çok ekleyeceğimiz web sitesi var. Aslında sadece Türkiye ile sınırlı da değiliz. Daha önce söylediğim gibi Amerika'daki web sitelerini de ekleyeceğiz. Şu anda Target için çalışmalarımızı yaptık. Şunu da isteyebilirsiniz videodaki yorumlardan. Almanya'da şöyle bir site var Yiğit, bunu da veri tabanına ekleyin derseniz o siteyi de veri tabanına ekleriz arkadaşlar. Mümkünse teknik olarak. Yani geliştirmelere sizlerden gelen önerilere her zaman açığız bildiğiniz gibi. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Bol satışlar, karlı satışlar.